Rüyada nevresim görmek kişinin bugünlerde gelirinin artacağına, geçiminin kolaylaşacağına, berekete işaret eder. Rüya sahibinin maddi olanaklarının her geçen gün artmasıyla mal ve mülk edineceğine, her türlü ihtiyacını gidereceğine ve haneye hakim olacak bolluğa delalet eder. Kişinin yaptığı yatırımların da sonuçlarının iyi olacağına ve artık maddi konularda dert edeceği hiçbir şey kalmayacağına işaret eder. Rüyada nevresim takımı görmek. Rüyada nevresim takımı görmek, rüya sahibinin hayatında olumlu ve güzel gelişmeler olacağına işaret eder. Bazılarına göre bu rüya, kişinin yaşamında sürprizlerin olacağına ve büyük değişikliklerin meydana geleceğine ancak tüm bunların olumlu ve rüya sahibinin yüzünü güldürecek türden olacağına delalet eder. Rüyada nevresim takımı hediye etmek. Rüyada nevresim takımı hediye etmek, rüya sahibinin çevresinde bulunan ve iyi yerlerde olan birinin elini tutacağına ve bu kişi sayesinde hayırlı bir işe sahip olup, sıkıntılarından kurtulacağına, borçlarını ödeyerek rahat edeceğine, stres ve endişenin kendisinden uzaklaşacağına işaret eder. Ayrıca bu rüya kişinin hayırlı ve kendisini zirveye taşıyacak fırsatlarla karşılaşacağına, bu fırsatları iyi değerlendirmesi halinde kariyer basamaklarını hızlı bir şekilde tırmanıp, hayalini kurduğu yereler geleceğine delalet eder. Rüyada nevresim yıkamak. Rüyada nevresim yıkamak kişinin bugünlerde hayatında olan sıkıntıların ve engellerin artık yakasını bırakacağına ve rahat, huzur dolu günlerin yakın olduğuna tabir edilir. Ayrıca bu rüya, rüya sahibinin sağlığının olumlu yönde gideceğine, maddi açıdan rahat etmeye, bolluk içinde yaşamaya ve yüzünün güleceği, mutlu günlerin çok yakın olduğuna delalet eder.